Oy arkadaşlar, selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bana bir tane yorum geldi. Abi işte federasyona çöktüler falan filan, ne düşünüyorsun diye. Biraz ondan bahsedeyim. Ya federasyon hakkında görüşlerimden bahsedeceğim biraz. Şimdi ilk olarak bundan yaklaşık Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, 6 ay önce ben Türkiye'de federasyona yarışmalara katıldım. Ve yani rezillik olduğunu anladım, pişmanlık olduğunu anladım Türkiye'de yarışmaya katılmanın ve bunun hakkında ben video yaptım o zamanlar. Ama medyaya baktığınız zaman o zamanlardan bahsediyorum, 6 ay öncesinde. Harika bir organizasyon, güzel bir organizasyon. Niye? Çünkü herkesin tuzu kuru kardeşim. Herkes hani orada kimse yarışmaya katılmadı. Bu büyük influencerlardan bahsediyorum, büyük markalardan bahsediyorum. İşte harika bir organizasyon, yok işte böyle, teşekkür ederiz federasyonumuza. O zamanlar öyle. Biz dedik dayı yani bu işin oluru bu değil hani, tamam güzel elinize sağlık da bu işin oluru bu değil ama dedik. Kimse de ya tanımıyoruz zaten. Kimse de siklemedi açıkçası. Yani benim de çok da umurumda değil yani kimsenin siklememiş olması. Ama tarih bugünleri gösterdiği zaman hani tekerrürden ibaret. Onların başına patladığı zaman mevzu, onların götü sıkışınca küfür etmişler. Olay onlara geri dönünce hani biz zaten federasyonun hani rezil bir organizasyon olduğunu, oradaki hiçbir insana saygı duyulmadığından bahsetmiştik. Tabii sen burada demedin evet kardeşim sen doğru söylüyorsun işte hani bizim birlik olup hani buradaki sorunları düzeltmemiz lazım falan filan tarzı konuşmak yerine aldığın parayı cebine koydun kardeşim, abicim ve her neyse. Aldığınız paraları cebinize koydunuz. E şimdi ne oldu? Mahkemelik oldunuz birbirinizle. Vallahi kusura bakmayın. Birbirinizi yiyebilirsiniz. Hiçbir zaman ezilenden yana olmadınız. Siz sadece güçlüyü savundunuz. Şu anda işte kim güçlüyse herkes onu savunmaya çalışıyor. Ama ezilen her zaman eziliyor. Ben memnunum. Ben böyle olacağını <laughs> biliyordum zaten yani belliydi. Gün gelir devran döner çünkü ama daha bunun farkında olmayan bir milletiz. Yakında farkına varacaksınız arkadaşlar.
Yani geçmiş olsun. Umarım hani bir şekilde kimseye bir zarar gelmeden çözülür. Hani ben istemem yok o içeri girsin de, yok onun bilmem nesi alınsın da, yok o işte böyle böyle falan filan. Şimdi bile de milletin anasına bacısına küfür edersen yani yer seni orada. İyi ki yememiş. Tutup böyle seni yememiş. İyi ki yememiş. <laughs> Bu videoluk diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Varsa aklınıza takılan bir şey yorumlara yazabilirsiniz. Veya konuşmamı istediğiniz bir mevzu varsa onu da konuşabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Bay bay.